Arkadaşlar hepiniz yeni videoya, yeni vloga hoş geldiniz. Bir önceki videoda bilgisayar toplama videosu yapmıştık. İlgi gayet güzel oldu ona. Teşekkür ediyorum öncelikle. Ben de bundan sonra kanala bir çeşitlilik olsun diye bir vlog, bir havacılıkla ilgili video şeklinde devam etme kararı aldım. Ama her gün kararım değişebilir. Yarın farklı bir şeyle de gelebilirim karşınıza. Bu aralar kararlarım biraz değişken. Niye bilmiyorum. Ama şu da bir gerçek. Kanaldaki vlog videoları diğer videolara göre daha çok dikkat çekiyor. Hani böyle İngilizce videolarını falan es geçiyorum. Ya daha çok izleniyor. O yüzden hem kendim için de daha iyi olacak vlog çekmek. Çünkü arkadaşlar diğer işte kaza videoları, bilgi videoları falan bunları hazırlamak inanılmaz uzun sürüyor. O videoların araştırmaları haftanın 3-4 gününü alıyor bir video için. Ama vlog işte böyle koyuyorsun, çekiyorsun, çok fazla kat atmıyorsun falan filan uğraştırmıyor. Daha iyi. Ama şöyle de bir durum var. Ben ne zaman vlog çekmeye kalksam ya sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor ya da kafe, restoranlar falan her şey kapatılıyor ve şu an nitekim her yer kapalı. Ama ben arkadaşlarımla buluşacağım. Beni linçlemeyin. Bir arkadaşımın iş yerinde toplanacağız hep birlikte. Birazdan hatta onun için hazırlanmaya başlayacağım. Girişte çok fazla uzatmak istemiyorum. Vlog nasıl çekilir onu da çok iyi bilmiyorum açıkçası. Ama bir şekilde uyduracağız. Ben hazırlanmaya gitmeden önce video çekme alanımı göstermek istiyorum. Kullandığım ışıkları biraz göstermek istiyorum. Çünkü merak edenler vardı. Hadi gidelim. İlk başta arkadaşlar bu hair light diye geçiyor. Bu masa ışığı normalde. Bunu kafamın arkasına doğru tutuyorum. Saçların belli olması için. Mesela vesikalık fotoğraf çekildiğiniz zaman saçlarınızın gözükmemesinin sebebi hair light kullanmıyorlar. O yüzden. Bu hair light. Ondan sonra şurada arkada bir beyaz led var. Tabii arkadan pis gözüküyor ama böyle baktığınız zaman güzel gözüküyor. Beyaz ledlerim var. Başka ne var? Yani yukarıda da mavi ledler var. Şimdi bunlar burada parça parça gözüküyor ama videoda bunların sadece ışık üzmeleri olur ya. Sadece şurası gözüküyor. Yani şöyle göstereyim. Zaten diğer videolardan bakabilirsiniz. Bir de ne var? Bu key light diye geçiyor. Büyük. Şöyle yatağıma doğru koyuyorum bunu da. Bu da benim yüzümü çekiyor. Yüzümü daha aydınlık gözükmesi için mesela yaklaşayım. Bu şekilde. Neyse şimdi ben hazırlanmaya gideyim. Sonra görüşürüz. Evet, hazırlandım arkadaşlar. Şimdi bir şeyler yemem gerekiyor. Spor yaptığım için protein almam gerekiyor. Ton balığı yiyeceğim. Spor yapanlara kesinlikle ton balığını öneriyorum. Aldığım bu Superfresh'in 160 gramlık 24 tanesi şu anda 156 lira. Alabilirsiniz. Reklam falan değil arkadaşlar bu arada. Yani normalde 10 lira falan ucuza geliyor. Neyse ben bunu yiyeyim. Sonra hemen çıkmam lazım. Görüşürüz.
I have a Lambo, I have a Lamborghini truck, I have a Bentley truck, I have a Maybach, and I have a Suburban.
Yeah.
So five.
Okay, 5 cars. Now, here's my biggest question. You can't drive.
No.
So what's the point of having the cars?
To take pictures with it.
Arkadaşlar çok kötü bir olay yaşadım. Şimdi size onu göstereceğim. Maalesef arabayı vurdum. Bizim bu sokaklar dar olduğu için şöyle göstereyim. Arabayı park ederken kaldırıma çok yanaşmanız gerekiyor. Ben de şu direğe yanaşırken arabayı vurdum. Bakın şurada bir tane çıkıntı var. Oradaki çıkmış olan somuna, vidaya vurdum arabayı. O yüzden bir haftadır uyuyamıyorum. Şöyle göstereyim vurduğum yeri. Yani burası hem içine göçtü hem de bayağı derin bir çizik oluştu arabada. Vurduğum direk de şu direk. İşte bakın insanlar yanaşıyor. Bir de benim camlar filmli olduğu için 3 derece. Tam göremedim. Gecenin de karanlığıydı. Şöyle arabaya vurduk. Şimdi babamla birlikte bunu yaptırmaya gidiyoruz. Ne diyorsun baba arabaya vurmamla ilgili?
Daha dikkatli ol. Ne diyeyim? <laughs> Allah Allah ya.
<laughs>
Artistlik yapma. Arabayı park ediyorsun. Park ederken çiviyi görmüyorsun diye <laughs> gidiyorsun oraya.
Ama baksana dışarısı çok gözükmüyor. Hani gündüz gözüküyor da akşam çok az gözüküyor.
Ben camı indiriyorum.
Ya ben de yok. Gece ben de indirdim de o somunu görmedim ya.
Gece. Bakacağız şimdi, göreceğiz. Bizim ustalar 10 numara usta.
Yani özetle arabaya vurmasınlar diye sokak dar olduğu için iyice yanaşabildiğimiz kadar yanaşıyoruz kaldırıma ama bu sefer de kaldırımda çarpıyorsun.
İşte İstanbul'da araba kullanmanın şartları bunlar.
Ya hani ben bu zamana kadar, sen de biliyorsun baba, önceki arabalarımda da hani kaza yapmadım ama hep park halinde. Bütün vuruklar park halinde oldu.
Bizim Superb'e sattığımız arabaya da Superb'e de vurmadık.
Aynen, hiç vurmadın sen onu.
Ona adam geldi vurdu işte. Kimi vurduğunu bile göremedik. O kadar kameralara baktık. Bir de insanlarda vicdan işi. Biz başka birisine sürttük, ne oldu? Aylarca uğraştık adama. Adamın arabasını yaptırdığımız halde adam bizden ekstra paralar istedi.
Evet.
Yok polise şikayet edeceğim, vurdu kaçtı bilmem ne falan filan. İşte insanlık başka bir şey. Maalesef. Dua edelim de insanlık ölmesin.
Yani arkadaşlar İstanbul'da araba kullanınca maalesef böyle sorunlar oluyor. Çünkü park yeri sorunu çok fazla İstanbul'da. Bir daha göstereyim vurduğum yeri. Usta şey dedi şimdi. Şurada bir göçük düzeltme var. Burayı göçtü. Burayı kaldıracak. Biraz rötuş yapacak.
Maalesef arabayı bugün yapamazlarmış. Haftaya çarşamba günü randevu verdiler. Başka bir konuya geleyim. Biliyorsunuz Twitch yayınlarımız başlayacak. Bütün ekipmanları zaten bilgisayarı topladım biliyorsunuz. Kulaklığım eksikti. Kulaklık gelmiş. Şimdi birlikte onun açılışını yapacağız. Bu arada almak isteyenler, gerçekten çok araştırdım. Yine ben 1 aylık 2 aylık kullanımı ile ilgili video da çekerim sonradan da. Çok araştırdım. Çoğu kişinin kullandığı bir kulaklık. HyperX Cloud 2. Almak isteyenler araştırmadan alabilir. Bir önceki bilgisayar toplama videosunda birkaç tane ekipmanı yanlış topladım. Yani onları da sizden öğrendim. Teşekkür ediyorum yorumlardan. Birincisi Power Supply. Bu altta olan, asıl bilgisayara her şeye güç veren. Onu değiştireceğim. Sipariş ettim. Sonra SSD'yi değiştireceğim, M2'yi. Bir başka neydi? Ha, kasa. Kasayı da değiştireceğim. Hava akışı iyi değil. 3 tane parçanın siparişini verdim. Onlar da geldiği zaman hepsinin kutusunu açarız. Yine bilgisayarın performansını ayrı değerlendiririm falan filan. Şimdi kulaklığın açılışına geçelim. Şöyle iki tane pedi var. Bunlar yedek pedler. Kulaklık da bu şekilde arkadaşlar. Bu da mikrofonu. Arkadaşlar videoyu bitirmeden size çok güzel bir İngilizce öğrenme metodundan bahsetmek istiyorum. Bundan daha önce de bahsetmiştim ama yeni katılan arkadaşlar için ve bir de hatırlatma olması için tekrar göstermek istiyorum. Language Learning with Netflix diye bir uygulama var. Daha doğrusu uzantı. Google Chrome'a bunu indiriyorsunuz öncelikle. Ondan sonra sevdiğiniz bir diziyi açıyorsunuz arkadaşlar. Başlatayım ben.
Are you ready for a woman?
Böyle bir sahne denk geldi ki. Bir sahne.
Looking a little pale, Björn.
Şimdi mesela ne diyor? Biraz solgun görünüyorsun diyor. Hem Türkçesi hem İngilizcesi var. Hem de telaffuz için İngilizce söylenişini adam zaten söyledi. Burada size tavsiyem gündelik konuşmaların geçtiği dizileri seçmeniz. Bakın How I Met Your Mother'ı açalım.
Hi, I'm Fran. I don't mean to bother you, but I have a big presentation tomorrow, and it would really help if I could get like some charts and graphs made up. Could you help me with that?
Mesela ben burada şeyi yakaladım. I don't mean to bother you. Yani seni rahatsız etmek istemiyorum, istemem. Yani bu mesela kullanabileceğimiz bir cümle. Ben bunu deftere yazmak istiyorum.
Yeah, it's an awful thing to ask.
Well, I don't know what else to do, okay? I love him.
Oh, you love him, so what, you're
Dizi izlerken böyle gündelik hayatta hoşunuza gidebilecek, kullanabileceğiniz cümleler görürseniz böyle deftere not etmeniz gerekiyor. İnanın çok faydasını göreceksiniz. Bunu bir rutin haline getirmeniz gerekiyor. Bence eğlenceli bir İngilizce öğrenme yöntemi. En azından konuşmaya çok faydası olacaktır. Listening'e de çok faydası olacaktır. İşte böyle bir defter, kalem yanınızda bulundurursanız dizi izlerken hem dizi izlemiş oluyorsunuz hem de İngilizce öğrenmiş oluyorsunuz. Videoyu da bu şekilde kapatmış olalım arkadaşlar. Bundan sonraki videoda da evde spor rutinim nasıl, nasıl spor yapıyorum onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine vlog şeklinde olacak. Yine sizin başka fikirleriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.